Sevgili öğrenciler merhaba. Basit makineler soru çözümlerine devam ediyoruz. Meb'in yayınladığı örnek soruları çözmeye devam ediyoruz. Evet, birinci soru. Bir inşaatta malzemelerin taşınabilmesi için şekildeki gibi ağırlık asılı kuleli vinç kullanılmaktadır. Bu vinçte K ve L kollarındaki bölmeler gerektiğinde iç içe geçebilmektedir. Malzeme taşınırken K kolundaki ağırlık yukarı doğru kalktığında kulenin dengesi bozulur. Bu vinç şekildeki gibi dengesi bozulmadan taşıdığı malzemeyi bıraktıktan sonra kütlesi daha fazla olan başka bir malzeme taşıyacaktır. Hemen altını çizdik. Kütlesi daha fazla olan bir malzeme taşıyacak. Aşağıdaki işlemlerden hangisi vincin dengesi bozulmadan kütlesi daha fazla olan malzemenin yukarı taşınmasını sağlar diyor. Şimdi baktığımız zaman K kolumuz yani yük kolumuz, burada ise malzemenin olduğunun kolu ise kuvvet kolu diyelim. Kuvvet kolu diyelim. Biz ne yapacağız? Diyor ki malzeme taşınırken K kolundaki ağırlık yukarı kalktığında kulenin dengesi bozulur. Kütlesi daha fazla olan malzeme koyduğumda K kolundaki ağırlık yukarı doğru kalkar. Yani bu yukarı doğru kalkar. Ben bunun dengeye gelmesi için ne yapacağım çocuklar? Tabii ki kuvvet kolunu ne yapmam lazım? Buradaki malzeme fazla olduğu zaman kuvvet kolunu buradan küçültmem lazım. Yani L kolunun kısaltılması, K kolunun da uzaması gerekmektedir. K kolunun kısaltılması olamaz. Ne dedik? L kolunun kısaltılması dedik. L kolu kısalırsa o zaman ne yapacak? Bu malzeme ağır da olsa buradaki kuvvet kolum küçül, kuvvet kolum küçüldüğü için dengeye gelecek. Yani K kolu da yukarı doğru kalkmayacak. Denge sağlanacak. Cevabım ne olur? B olur. Bakacak olursak. İkinci soruya bakalım. Günlük yaşamda kullanılan bazı basit makineler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre kerpeten, delgeç, maşa avantajlarını hangilerini ortak olarak sağlayan basit makinelerdir? Öncelikle biliyoruz ki biz bütün basit makinelerde ne var? İş yapma kolaylığı vardır. Bu ortaktır. Kerpetenden başlayalım. Kerpetende destek ortada, kuvvetler uçta, yük de nerede oluyor? Uçta oluyor. Bunlar kuvvetler. Delgece bakacak olursak yük arada oluyor. Destek arada burada. Yük şurada kağıt koyduğum yer. Kuvvet de yukarıdan ben ne uyguluyorum? Kuvvet uyguluyorum. Burada da neyim var? Kuvvetim var. Yani destek burada arada oluyor. Şuradaki yerler destek oluyor.
Bakacak olursam kuvvetim benim burada ne var? Arada desteğim uçta, yüküm de benim nerede oluyor? Uçta oluyor. Şurası da benim P yüküm olsun. Burası da neydi? Kenardaki destek. O zaman baktığım zaman e, kerpetende destek arada olduğu için kuvvetten kazanç sağlanabilir. Kuvvet kolu yük kolu oranına bakacağım. Delgeçte benim ne dediğim destek arada kuvvetten kazanç sağlayabilirim. Kuvvet ve yüküm uçta oluyor. Yine kuvvet kolu yük koluna bakıyorum ben. Buraya baktığım zaman kuvvetim arada. Burada bir kere kuvvet aradaysa ne diyeceğiz? Kuvvetten kayıp vardır diyeceğiz. Kuvvetten kazanç. Kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç var. Burada yani kuvvetten kazanç ve yoldan kazanç ortak olmuyor. Cevabım yalnız bir. Üçüncü soruya bakalım. Bakalım bilgi vermiş bize. Sabit makarayı anlatmış, hareketli makarayı anlatmış. Diyor ki sabit makara uygulanan kuvvet cismin ağırlığı kadardır. İp ne kadar çekilse cisim de aynı miktarda çekiliyordu, yer değiştiriyordu. Kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlanmaz. Bakın bir metre yüküm yükseliyorsa kuvvette bir metre ne yaptım? İpi aşağı çekmiştim. Hareketli makarada ise makara ağırlığını ihmal edildiğinde uygulanan kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadar. İp ne kadar çekilirse cisim yarısı kadar yer değiştirir. Evet, ne demiştim ben? iki metre çekersem kuvvetimi e, uygularsam bir metrede ne yapacağım? Yüküm yükselecek. Yarısı kadar yükselecek. Kuvvetten iki kat kazanç sağlanırken yoldan da iki kat kayıp olacak demiştik. Bakalım şekle. Aşağıdaki şekilde bir inşaatta çalışan işçiler gösterilmiş. İnşaatın aynı katında bulunan bir ve ikinci işçi içlerinde eşit miktar tuğla, tuğla bulunan özdeş paletleri farklı düzenekler kullanarak bulundukları yere çıkarıyor. Buna göre işçilerin yaptığı işlerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmeleri önemsiz tutacağım. A şıkkından başlayalım. Birinci işçi daha fazla kuvvet uygulandan daha fazla iş yapmıştır. Yapılan iş bir kere çocuklar ne diyeceğim? Kuvvet çarpı, hatırlayın önceki geçen yılki bilgilerinizden yol. Yani burada e, ne diyeceğim? Kuvvet, uygulanan kuvvetle alınan yola bakacağım. Burada fazla kuvvet uygulamasından dolayı fazla iş yaptır diyemem. Çünkü eşit yüksekliğe çıkarmak isteniyor. İkinci işçi kuvvetten kazanç sağlanandan daha fazla iş yapmıştır. Kuvvet kazancı buradaki yapılan iş miktarını değiştirmiyor. Yapılan iş aslında nedir burada? Aynıdır. Yani neden? Çünkü eşit miktarda tuğlam var. Eşit miktarda yüksekliğe çıkartmak istiyorum. İkinci işçi ipi daha çok çekten daha fazla iş yapmıştır. E, ikinci işçi ipi daha çok çekse bile uyguladığı kuvvet farklıdır, azdır. Onun için daha fazla iş yapmıştır demeyeceğim. Her iki işçi de tuğlaları aynı yüksekliğe çıkarılan eşit iş yapmıştır. Evet, aynı yüksekliğe çıkarıyorum. Yapılan iş aynıdır. Sadece çocuklar burada ne farklı diyorduk? Biz kuvvet e, farklıdır. Mesela burada diyelim ki F kuvvetiyle çekti. Burada artık P yükünü F kuvvetiyle çekti. Yani kuvvetten kazanç yok birinci işçinin. Çünkü sabit makara. Buraya baktım sabit. Şuradaki yükü kaldırılan e, yükün e, Makaranın merkezine bağlı olan yükte hareketli makaram var. Burada ise çocuklar bakacak olursam bir hareketli bir sabit hareketli makara yapılan e, işi değiştirmemiş. Sadece işçinin uyguladığı kuvveti değiştirmiş. Artık buradaki işçinin uyguladığı kuvvet F bölü iki kadar ne yapıyor? Oluyor. Bundan dolayı da nedir çocuklar? Ee, eşit iş yapmışlardır diyorum. Sadece kuvvet kazancı farklıdır bunların. Dördüncü soruya bakalım çocuklar. Kaldıraçlar destek noktası adı verilen sabit nokta etrafına dönebilen düz bir çubuktan oluşan basit makinelerdir. Evet, bakın burada bir kaldıraç desteğimiz var, çubuğumuz var, yükümüz var. Kuvvet burada karşıdan adam uyguluyor. Bir öğrenci diyor yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi kaldıracın diğer ucuna koyduğu kayayı kaldırmaya çalışmış ancak başaramamış. Ardından kaldıraç üzerine değişiklik yapmış ve sonunda kayayı kaldırabilmiş. Öğrenci kaldıraç üzerinde yaptığı değişikliklerle kayayı kaldırabilmesi için daha az kuvvet ihtiyacı olduğunu fark etmiş ve farkına vardığı durumu grafikle göstermiş. Bakın kuvvet kolum arttıkça benim kuvvetim ne yaptı? Azaldı. O zaman bunu bulmaya çalışacağım. Öğrencinin yaptığı işi. Bakacak olursam burada destek diyor noktasını kayaya yaklaştırmış. Evet, destek noktasını kayaya yaklaştırsa ne olur? Kayaya yak, destek nok pardon çocuklar, kayayı değil destek noktasını kayaya yaklaştırdığım zaman yanlış çizdim. Kayaya yaklaştırıyorum. Kayayı destek noktasına yaklaştırırsam olmaz o zaman. Bunu buldum. Çünkü benim ne oluyor? Kuvvet kolumda değişiklik olmuyor. Ben ne yapacağım? Kuvvet koluna değişiklik yapacağım. Desteği kayaya yaklaştırırsam kuvvet kolum ne yapacak? Kuvvet kolum artar. Onun için ne yapacağım çocuklar? Bunu yapmış olabilirim. A şıkkı diyorum. Kayayı destek noktasına uzaklaştırmam kuvvet kolunu değiştirtmiyor. Bundan dolayı bunu almıyorum. Destek noktasına daha yakın bir noktadan kuvvet, destek noktasına yakından kuvvet uygularsam kuvvet kolum küçülür. Bu da olamaz. Ben kuvvet kolunu artırmam lazım. Kuvvet kolum artarsa kuvvetim küçülüyor çocuklar. Cevabım onun için destek noktasını kayaya yaklaştırıp kuvvet kolunu artıracağım ve daha az kuvvet uygulayarak kayayı ne yapacağım? Kaldırmaya çalışacağım. Beşinci soruya bakalım. Basit makineler kuvvetten ya da koldan kazanç sağlayarak günlük hayatı kolaylaştıran pratik araçlardır. Aşağıdaki numaralı kutucuklarda bir yükü hareket ettirmek, kaldırmak, döndürmek ve benzeri amaçlar için kullanılan basit makineler verilmiştir. Buna göre görsellerdeki basit makinelerle ilgili yapılan çıkarımlar hangisi doğrudur? Hemen bakalım hangi basit makineler olduğuna. Sabit makara, tornavidayı, tornavidam farklı amaçlarla kullanılıyor. Kaldıraç olarak kullanabilirsin, çıkrık olarak kullanabilirsin. Eğer vidayı bir yere takmak istediğin zaman. Burada yine çıkrık olarak bakın kalem tıraş. Burada kürek kaldıraç olarak Burada ise bakın hareketli makara var. Yük merkezden, makaranın merkezine asılmış hareketli makara. Yükle birlikte makara ne yapıyor? Yukarı çıkıyor veya aşağı doğru alçalıyor. Bakın bunlar da benim hareketin dönme yönünü değiştiren, ona, değiştiren, hareketi hızını değiştiren dişli çarklarım. Dişli çarklar. Bakalım iki ve üç yoldan kazandırır. iki ve üç bir kere kaldıraç çıkrık kuvvetten kazanç var. Yoldan kayıp. dört daima kuvvetten kazanç. Daima kuvvetten kazanç diyemem çünkü kuvvet kolunu e, kuvvet kolunu değiştirebilirim. Kuvvet koluna bakacağım çünkü değiştirebilirim. Onun için hem de e, yani kuvvet kolu değiştirsem kuvvetteki de kuvvet kolum artarsa kuvvetim küçülür. Kuvvet kolum azalırsa kuvvetim artabilir. bir ve üç kuvvetin büyüklüğünün değişmesini sağlar. bir ve beşe bakacak olursam kuvvetin büyüklüğünün diyor. Bu kere bir de P yük kuvvete eşittir. Olmaz. Burada da tekrardan evet yükümün yarısı kadar kuvvetim ama bir ve beş kuvvetin büyüklüğü değişmesi sağlar ifadesi yanlış. Bir değişmiyor kuvvetimin büyüklüğü. Altta hareketin hızını değiştirir. Evet ne demiştik? Dişli çarklar hareketin hızını değiştirir dedik. Altıncı soruya bakalım. Çeşitli basit makineler kullanarak hazırlanan bileşik makine düzeninde eğik düzlem üzerinde bulunan yükü yukarı taşımak için F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Bakın burada çocuklar ne var zaten? F kuvvetinin bulunduğu yere bakın. Çıkrık. Buraya da nedir çocuklar? Çıkrık kolu. Yani F kolu, kuvvet kolu. F kuvvetin büyüklüğüyle ilgili hangisi önemli? Bakalım. R kolunun boyu uzatırsa artar. R artarsa kuvvetim ne olacaktı çocuklar? Azalır. Bu yanlış. Unutmuyoruz. Çıkrıkta kuvvet kolum artarsa yani R artarsa kuvvetim azalır, kuvvet kazancım artar. Destek M noktasına kaydırırsa desteği M noktasına kaydırıyorum çocuklar. Bakalım ne olacak? Destek M, kuvvet kolum artıyor. Evet, kuvvet kolum ne yaptı? Arttı. Kuvvetim ne yapacak? Azalır. Bu yanlış. Çünkü kuvvet kolu arttı. Yazayım. Kuvvet kolu arttı. Kuvvetim azaldı. Bakın çocuklar, eğik düzlemin eğimi küçülürse, e, baktık eğimi küçülttük. Eğim küçülürse o zaman çocuklar ne oluyor? Kuvvetim eğik düzlem eğimi küçülürse kuvvetim ne yaptı? Baktım buradan e, kuvvet kazancım kuvvet kazancım arttı. Dolayısıyla kuvvetim azaldı. Çıkrıktaki ipin sarım sayısı artırılırsa azalır.
İpin sarım sayısı artırılırsa bir kere değişmiyor.